Sevgili izleyenlerim. Evet. Şimdi şehidimizin resmini çekelim. Muhtarımdan da bilgisini alalım. 13 Temmuz 1972 günü
Karasazlık bölgesi.
Karasazlık bölgesinde paraşüt atlayışında şehit düşmüş. Halil İbrahim Nişancı.
Evet.
Senin abin.
Abim.
İlk senden 2 yaş büyük.
2 yaş büyük. 72'de bu askere gitti.
He, he.
İşte Acemi Birliği Eğridir'de eğitim gördü.
He.
Isparta'nın Eğridir'de. Eğridir Isparta'nın da.
Hı.
Evet, Isparta'nın Eğridir'de eğitim gördü. Oradan dağıtım oldu. Kayseri'ye dağıtımı olmuş.
Tamam.
İlk atlayışta paraşütten komutanıyla beraber atlamışlar.
Hı.
O zaman bize öyle söylediler. Beraber gayet rahat bir şekilde iniyormuşlar aşağı. Aşağı yere indikleri anda rüzgar paraşütü toplamış. Rüzgar girmiş paraşüte.
He.
Komutanı inmiş. Konuşa konuşa gayet rahat inmişler. İşte rüzgar paraşütü toplayınca bu işte yerlere, taşlara vurmuş.
Evet.
Maalesef işte orada.
Nereye atlamışlar? O dediğin yer Karasazlık bölgesine.
Karasazlık işte, Karasazlık bölgesinde.
Anlat. Peki bir de elinde madalyamız var.
Bu da annemin babasının Birinci Dünya Harbi'nde bir işte bu Gazi madalyası.
He. Birinci Dünya Harbi.
Evet, Birinci Dünya Harbi'nde bu Gazi madalyası, rahmetli dedeme bunu işte askeriyede mi verdiler, neredenseler bunu verdiler.
Gazi madalyası. Hı.
Ben de onurla, gururla bunu saklıyorum.
Saklıyorsun. Yani şimdi bu hanede.